Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Meeiro hakkında bir video çekmiştim daha önce. Kanalın son videosuydu. O videoyu izleyen arkadaşlar orada görmüşler ki Meeiro'ya meeiro scam proje demiştim. Zaten başlığı da öyle. Ve arkadaşlar şu an meeiro listelendi. Şu an dediğim kaç saat önce listelendi. 45 centten satılmıştı. Hiçbir CEX'te listelenmedi. Yani CEX'te listelenecek denildi. Borsalarda görüşüldü denildi ama hiçbir CEX'te listelemedi. Sadece PancakeSwap'ta listelendi. Ve şu anda fiyatı gösteriyorum sizlere. Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Şu anda fiyatı 22 sentte, 23 sentte dolaşıyor. 18 sentlere kadar da indi. Açılır açılmaz zaten 20 sente gelmişti. 15-20 saniye sonra, yani %50 kaybettirdi arkadaşlar bu ön satış. Ön satıştan geliyorsunuz para kazanmak için ama %50 kaybediyorsunuz. Yani kendi paranızı da saklasaydınız daha iyi olurdu. Ya da normal bir başka coin'de yatırımınız olsa daha iyi olurdu. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü nasıl scam proje? Diyebilirsiniz ki evet scam o demek ki mesela paranı değiştiremiyorsun ya parayı dolara çeviremiyorsun. Böylece kalıyor. Hayır arkadaşlar, bu da scam. Öyle dolandırmadılar, böyle dolandırdılar. Ellerindeki malları boşalttılar. Neden scam proje olduğunu bilmeyenler için daha önceki videoları seyredebilirsiniz arkadaşlar. Son çektiğim video meeiro hakkında, orada açıklamalarıyla neden scam olduklarını söylemiştim. Hiç kimse bana inanmamıştı. Takipçim az olduğu için de video az izlenmişti ama görüyorsunuz meeiro scam çıktı arkadaşlar. O yüzden inşallah hiç kimse zarar etmemiştir. Bu Meeiro'nun 15 dakikalık grafiği arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.